Sabahattin Ali. Canım Aliye, Ruhum Filiz. Seslendiren Şeyda Ölçen. 15 Şubat 1935. Sevgili nişanlım Ali'ye. Bayramdan birkaç gün evvel bir kitabını göndermiştim. Oradaki hikayeleri okuyup nasıl bulduğunu bana yazarsan çok sevinirim. Bundan evvel çıkan Dağlar ve Rüzgar diye de bir şiir kitabım vardı. Fakat bende hiç mevcudu olmadığı için gönderemedim. Tedarik eder etmez gönderirim. Göndermiş olduğun resim fevkaladeydi. Yengeme gelen renkli resmi de gördüm. Bana bir tane de renkli resmi yollarsan şimdiden teşekkür ederim. Nikah muamelesini ben burada yapmak fikrindeyim. Sizin Kadıköy'e gidip gelmenizin güç olacağını düşündüm. 1,5 ay kadar sonra İstanbul'a geldiğim zaman her şey itmam edilmiş olur. Annene, babana, kardeşine ve sana hürmetlerimi yollar, uzun mektubunu gönderirim. Sabahattin Ali. Adresim Sabahattin Ali. Maarif Vekaleti Neşriyat Müdürlüğü Mümeyyizi Ankara. 28 Şubat 1935. Herkeslerden sevgili Ali'ye. İnsanların hepsi bir değildir. Senin anlattığın Selma'nın nikahlısı gibi insanlar da bulunur. Ben kendim iyi insan olmayı isterim. Fakat kötü olanlara da hayretle bakmam. Hatta kızmam bile. Ancak kötülükleri bana taalluk ederse kendimi müdafaa ederim. Şunu esas olarak kabul etmeliyiz ki insanların hemen ekserisi yalnız kendilerini düşünürler. Dünyadaki bütün felaketlerin, uygunsuzlukların, bayağılıkların sebebi işte bu her şeyden evvel kendini düşünmek illetidir. İlk bakışta insana bir kurnazlık ve bir akıllılık gibi görünen bu hal hakikatte aptallıktır. Çünkü dünyada bir insanın başka bir insanın yardım alakasına muhtaç olmadan yaşaması mümkün olmayacağına, hatta en kötü hayvanlarda bile birbirlerine yardım hissi mevcut bulunduğuna göre sadece kendini düşünmek ve başkalarının böyle yapmasını istemek, kendi kendisinin kuyusunu kazmaktır. İnsan başkalarına yardım ettiği, başkalarını sevdiği kadar yükselir. Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sadece sevmek. Başka bir insanı bahtiyar edebilmek. Kendini bahtiyar edebilmekten daha güç. Fakat daha insancıdır. Bugün böyle düşünenlere saf, hatta enayi derler. Fakat ne derlerse desinler, biz kalbimizin ve kafamızın doğru bulduğu şeyleri ne dediğine bakmadan yapmalıyız.
Hayatta en büyük vazife ve saadet olarak şunu bulmak lazımdır: Bize yakın ve uzak bütün insanlara yardım etmek. Bütün insanların iyiliğine çalışmak. Aliye, benim altın kalpli Aliyeciğim. Bu hususlarda ne kadar beraber olduğumuzu bilerek sana bunları yazıyorum. Mektupların senin göğsünde ne kadar temiz ve insan bir kalbin çarptığını bana gösteriyor. Bu kalp bundan böyle benimkiyle beraber çarpacağı için dünyanın en bahtiyar insanıyım. Mektubunu bekler, güzel gözlerinden hasretle öperim. Sabahattin Ali. Ankara 03 1935. Çok sevgili Aliye. Uzunca mektubunu aldım. Hikayelerimin seni bu kadar bana yakınlaştırabileceğini görünce onları daha çok sever oldum. Bu sefer bir de şiir kitabı gönderiyorum. İçindeki yazılar kısmen felaket zamanlarımın mahsulüdür. Kısmen de onu takip eden heyecanlı devirleri yad ettirir. Bundan sonra senin tatlı arkadaşlığının bana daha az meyus, daha neşeli yazılar yazdıracağını sanıyorum. İlk samimi mektubunu yazan sen olduğun için hem utanıyor hem kıskanıyorum. Bu ben olmak isterdim. Sen daha açık ve güzel hareket ettin. Satırların arasında kendini gösteren samimi heyecan beni çok mutlu etti ve mektubunu belki 10 defa tekrar tekrar okudum. Hakikaten anlaşmak gayet mühim bir meseledir ve sen ihtimal içinde gizli bir anlaşmamak korkusuyla üzülüyorken bu hikayeler sana benim içimi gösterip anlaşabileceğimizi, yakın olduğumuzu ispat edince derhal kaleme sarıldın. Bütün teklif ve merasimi, bütün suni nezaketleri bir tarafa bırakıp bana içini döktün. Bunun için sana ne kadar teşekkür etsem az, ne kadar minnettar olsam azdır. Senden hikayelerim hakkında teker teker fikirlerini yazmanı isterim. Şiirleri nasıl bulduğunu da yaz. Sonra bana kendinden, her günkü hayatından, hislerinden bahseden uzun mektuplar yaz. Hemen yaz. Gözlerinden binlerce defa hasretle öperim sevgili Aliyeciğim. Sabahattin Ali. 25 Mart 1935. Benim sevgili Aliyem. Mektubunu aldım. Ben fena kız değilim. Senin meyus olmayıp saadetin için hayatımı şimdi feda etmeye hazırım diyorsun. Aliye, bana böyle şeyler yazma. Sonra ben sana deli gibi aşık olurum. Senin ne iyi kız olduğunu biliyorum. Muhakkak ki hayatımda yaptığım ve yapabileceğim en iyi iş seninle hayatımı birleştirmek oldu. Bundan sonra ne diye kederli ve üzüntülü şeyler yazalım. İkimiz de yalnız neşeden ibaret mektuplar yazmalıyız.
Mektubundaki "Beni istediğim kadar sevmezsen ölürüm" cümlesini belki 50 defa okudum. Ah Aliye, seni isteyebileceğimden çok seviyorum. Çok seveceğim. Beni nasıl sevebileceğimi göreceksin. İçim şimdiden İstanbul'a gelmek, seni görmek iştiyakıyla doldu. Şiir kitabının sonlarındaki yazıları kıskanma. Hiçbir zaman dolmamış olan boş gönlümün sesleridir onlar. Sen benim bütün kafamı ve ruhumu doldurduğun zaman bak neler neler yazacağım. Sana bu mektupla beraber bir şiir gönderiyorum. Bu şiir bütün mazim ile alakamı kestiğime alamettir. Yeni bir hayata, aydınlık, sevgi ve fedakarlık dolu bir hayata atılmak üzere olduğumu biliyorum. Asıl senin için fedakarlık yapmak bana en büyük saadeti verecektir. Yalnız senin için yaşamak, hayatımdan senden başka her şeyi silip atmak istiyorum. Fikirlerimi, gayeleri seninle paylaşmak, doğru bulduğumuz şeylere beraber inanmak istiyorum. Etrafın seni sıktığı zaman kitap oku. Ben şimdiye kadar her şeyden çok kitaplarımı severdim. Bundan sonra her şeyden çok seni seveceğim ve kitapları beraber seveceğiz. İnsan muhitin bayağı, manasız, soğuk tesirlerinden kurtulmak istediği zaman yalnız okumak fayda verir. Bana en felaketli günlerimde kitaplarım arkadaş olmuştu. Fakat bu yetmiyor. Şiirlerimde de gördün ki kitaplara rağmen çok ızdırap çektim. Çünkü candan bir insanım yoktu. Sen benim yarım kalan tarafımı ikmal edeceksin. Seni şimdiden çılgın gibi sevmeye başladığımı hissediyorum. Yazacağını söylediğim birçok şeylerden bahseden mektubunu beklerim. Derhal yaz. Uzun, çok uzun şeyler yaz. Seni hasretle kucaklarım, benim bir tanecik Aliyem. Sabahattin Ali. 26 Mart 1935. Sevgili Aliyem, mektubunu ve kağıtları renkli resmi aldım. Çok teşekkür ederim. Yengemler vasıtasıyla gönderdiğin güzel yeleğe çok teşekkürler. Yalnız nüfus tezkeresini göndermeyi unutmuşsunuz. Bu mektubu alır almaz derhal postaya veriniz ki Perşembe günü bana gelmiş bulunsun. Ve hemen o gün muamele başlasın. Ondan sonra da ben yine size yazarım. Kadıköy Nüfus Dairesi'nin çabuk cevap vermesini temin edersiniz. Küçük resim öyle gözümü yumup bakacak gibi fena değildi. Sen en fena resminde bile güzelsin Aliye. Sen her zaman herkesten güzelsin. Kağıtların muamelesi her yerde çok üzücü. Ne yapalım? Bütün bu muamelelerin yapılması lazım. Artık sana kavuşacağım günü beklemekten başka bir şey yaptığım yok. Nikah dairesindeki komik şeylere ve memurun sana söylediklerine ben de güldüm. Doğrusu dünyada rahat yaşamak için aptal olmak lazım. Fakat aptal olmaktansa biraz daha rahatsız yaşamak daha iyidir bence. Bilmem, sen ne dersin? Hemen cevap yazmanı bekler, hasretle güzel gözlerinden öperim Aliyeciğim. Sabahattin Ali.
31 Mart 1935. Benim Aliye'm. Mektubunu ve nüfus tezkeresini aldım. Eski tezkere olduğu için kabul etmek istemediler. Sonra birisi tanıdık çıktı, aldı. Muameleyi yaptı ve birkaç gün zarfında değiştirtmek şartıyla bana verdi. Ben de hemen size gönderiyorum. Buralardan işin çabuk çıkarılması için takip edilirse iyi olur. Bu gibi işler beni hiç üzmez. Çünkü sana ait işlerdir. Bu can sıkıcı kırtasiyeciliğin bizi birleştirmek için olduğunu düşündükçe can sıkıntısı falan kalmıyor. Sana ait olan her şey gibi bu da çok güzel geliyor bana. Hikayelerimden bahsedecektin. Teker teker nasıl bulduğunu yazmanı istiyorum. Ben his itibariyle birinci kısımdakileri, fikir itibariyle birinci kısımdakileri beğenirim. Sondaki komik şehir hikayesi de bizim zavallı Anadolu'muzun zavallı insanların gösterdiği için hoşuma gider. Gönderdiğin sümbüllerden bir kısmını yengem bana vermiş ve senin sümbülü çok sevdiğini söylemişti. Onları tıpkı sen koklar gibi kokladım ve göğsümde taşıdım. Sonsuz selamlar ve sevgiler. Benim bir tanecik nişanlım. Sabahattin Ali. Ankara, 3 Nisan 1935. Çok sevgili Aliye. Sana neler yazayım ki sen neşe içinde yüzesin. Ben neşeyi senden öğreneceğim. Hayat ve felaketler beni o kadar gülmekten ve neşeden uzaklaştırdı ki, senin getirdiğin bu saadet dünyası içinde bile şaşkınlıktan kurtaramıyorum. Evde iki resmini de karşıma alarak saatlerce bakıyorum. Ve bu saadet beni adeta sarhoş ediyor. Sevinçten ağlamak istiyorum. Ben son zamanlarda her şeyden ümidimi kesmiş, kendimi gülen, oynayan hayattan ayırarak birkaç türlü kitabın arasına atmış bulunuyordum. Sen bu karanlık ömrümün içine bir sevinç ışığı gibi, kurumaya yüz tutan ekinlere can veren bir nisan yağmuru gibi birdenbire geldin. Ben bu kadar bol hayat ve saadet yağmuru altında kendimi unutmuş gibiyim. Şimdi ömrümün bir tek gayesi var. Bir gün evvel sana kavuşmak. Seni kollarımın arasına almak. Güzel, temiz yüzüne saatlerce, senelerce hiç doymadan bakmak. Ancak o zaman tam neşeli, senin istediğin gibi neşeli olabileceğim. Sayfalarca mektuplar yaz. Canım. Her şeyden, hayattan, insanlardan, bahardan ve kendinden bahset. Asıl sen bana neşe ver. Ben buna muhtacım. Seni binlerce defa kucaklar, güzel gözlerinden, dudaklarından öperim. Sabahattin Ali. Ankara, 7 Nisan 1935. Çok sevgili Aliye. Nüfus tezkeresini ve mektubunu aldım. İşlerin çabuk olup bitmesi için ben burada uğraşırım. Siz de elinize düştükçe oradan arkasını arayın. Bu mektubu nedense çok hüzünlüydü. Bahar, insanlara yaşamak neşesi veren bir mevsimdir. Ankara'da bahar olmadığı için ne kadar üzülüyorum bilsen. Önümüzdeki ay başında muhakkak İstanbul'a gelmek istiyorum.
Galiba askerlikten yakamı sıyıracağım. O zaman kavuşacağımız günlere daha çok yaklaşmış oluruz. Geldiğim zaman göreceksin. Seni neşelendirmeye, sana tatlı günler yaşatmaya ne kadar çok çalışacağım. Bütün hayatım müddetince senin yüzünde en ufak bir keder buruşuğu olmasını bile istemem. Biz madem ki bahtiyar olmak, hayatta bir zevk bulmak ve birbirimizi mesut etmek istiyoruz. Artık mektuplarımızdan ve sözlerimizden kederli şeyleri atmalıyız. Şimdiye kadar neşeli şeyler söylemiş olmasak bile bundan sonra göreceğiz. Sonra öyle ben resimdeki gibi güzel değilim diye yazma. Sen benim için her halinle güzelsin. Seni her halinle seveceğimden bir an bile şüphe etmeni istemem. Bunu mektubun başına yazacaktım. Fakat mektubunda böyle şeyler bulunduğunun cezası olarak sona bıraktım. Hem ben de öyle resimdeki göründüğü gibi kelli felli bir adam değilim. Kısacık boylu, ak saçlı bir ihtiyarım. Yaşımın 28 olması bir şey ifade etmez. Dertli seneler beni belki 40 yaşına gelmiş kadar ihtiyarlattılar. Senin cildin iyi kremler kullanarak güzelleşir. Fakat benim kayıp olan senelerimin geri gelmesine imkan yok. Ben de bunları oraya geldiğim zaman sükût-u hayale uğramayasın diye yazıyorum. Bundan sonra hep neşeli mektuplar yazacağız. Değil mi? Binlerce defa gözlerinden, dudaklarından öperim sevgilim. Sabahattin Ali. 11 Nisan 1935. Benim sevgili Aliyem. Bu son mektubunun ne kadar hoşuma gittiğini anlayamazsın. Yazarken hava bulutluydu diyorsun ama belli ki senin için güneşliymiş. Ne güzel, ne tatlı anlatıyorsun. Yalnız mektepte hoş bir ceza aldığından bahseden hikayeyi yarım bırakmışsın. Nedir bu hikaye? Senin mektepten ayrıldıktan sonraki hüznünü gayet iyi anlıyorum. İnsan alıştığı, güzel bulduğu, kendine yakın bulduğu yerlerden ayrılırken sanki vücudunun bir kısmını orada bırakıyormuş gibi üzülür. Ben Konya'da muallimken İstanbul'dan bir üniversite grubu geldi. Hep eski arkadaşlarımdı. Ankara'ya gidiyorlardı. Oradan da Adana'ya. Beni de beraber aldılar. Bir hafta Adana, Mersin ve Tarsus dolaştık. Eski öğrencilik günlerimi kahkaha ve neşe içinde tekrar yaşadım. Bu bir haftadan sonra tekrar Konya'ya gelerek harap bir mektepte ter ve kir kokan çocuklara Almanca öğretmek bana o kadar fena geldi ki belki 15-20 gün yüzüm gülmedi. Neşe insan içinde bulunduktan sonra hayat onu ne kadar meydana çıkarmakta men etse, ne kadar boğmaya çalışsa yine ilk fırsatta kendini gösterir.
Yazılarından anlıyorum ki sen de ilk fırsatta adamakıllı neşeli olmaya çok müsaitsin. Yalnız biz saadeti, hatta icap ederse zorla almasını bilelim. Benim ay ışığını ne kadar sevdiğimi bilemezsin. Mehtaplı gecelerde yalnız başıma gezmek kadar hoşuma giden bir şey yoktur. Yalnız, bilmem dikkat ettin mi, mehtapta insana daima bir arkadaş aranır. Mehtap altında ağır ağır giderken yanımda biri benim gibi hiç sesini çıkarmadan, hiç konuşmadan yürüyecek ve bu gümüş ışıkları yavaş yavaş içecek bir arkadaş ararım. Mayıs'ın 5 veya 6'sında İstanbul'a gelmek niyetindeyim. O zaman mehtap da başlayacak. Beraber gezeriz. Hemen mektubunu bekler, hasretle seni kucaklar ve dudaklarından öperim. Sabahattin Ali. 15 Nisan 1935. Dünyada herkesten ve her şeyden çok sevdiğim Ali'ye. Uzun ve güzel mektubunu aldım. Yazarken sanki mazinin tatlı saatlerinde yaşamış gibisin. Benim kendi mektep hayatım da gözümün önüne geldi. Fakat benim talebeliğim pek hoş değildi. Hiç sevdiğim arkadaşım yoktu. Etrafımda hep manasız ve aptal çocuklar vardı. Çok sıkılırdım. Yalnız Darülfünun'da okuyan birkaç arkadaşım vardı. Bunlarla pek ahbaptım ve hep onlarla gezerdim. Benim talebeliğimin en güzel tarafı Almanya'daki tahsil hayatımdır. Fakat döneli 4 seneyi geçtiği için artık uzak bir hayal oldu hepsi. Şimdi gözlerim arkada değil, ileride. Geçen güzel günleri değil, gelecek güzel günleri düşünüyorum. Sana bir de müjdem var. Benim askerliğim şimdilik kaldı. En aşağı bir sene yakamı sıyırdım. Salih amcam ısrar etti. Gelecek sene büsbütün kurtulacağım galiba. Bunun için artık birleşmemiz bir zaman meselesi oldu. Aliye, benim niyetim şöyle. Bu önümüzdeki Mayıs ayının 5. veya 10'unda İstanbul'a gelip derhal nikah yapmak ve beraberce Ankara'ya dönmek. Yengemler de bunu mantıklı buldular. Buraya gelince yengemlerde ufak bir eğlenti yapacağız, sonra da evimize. Evimiz deyince gözünde büyütme. Ancak içine girilebilecek kadar döşenmiş birkaç sandalye ve bir masadan ibaret bir yer. Diğer eşyaları alacaktım. Seninle beraber intihap etmek için vazgeçtim. İstedim ki beraber oturacağımız yuvamızın her eşyasını beraber alalım. Sonra sana açık söylemekte beis yok. Vaziyetimi ancak 4-5 ay evvel düzelttiğim için birdenbire masraflara girmeye de muktedir değilim. Bir gün evvel sana kavuşmak arzusuyla içim tutuşmaktadır. İki insanın hayatlarını birleştirmesinde en ehemmiyetli nokta birbirlerini sevmeleri ve mutlu olmalarıdır. Sen şimdiden Ankara seyahatine hazırlan. Azami bir ay sonra buradayız. Hazırlanacak çok da bir şey yok ya. Ben seni olduğun gibi kucaklayıp trene getireceğim. Yengem senden şikayet ediyor ve kendilerine mektup yazmadığın için darıldığını söylüyor. Bana yazdığın mektubun içine hiç olmazsa birkaç satırlık bir kağıt koy.
Bizi birleştiren, bize büyük bir saadeti veren onlardır. Değil mi? Gönderdiğin resim çok güzeldi. Sen istediğin kadar ben güzel değilim diye yaz. Benim için dünyanın en güzel ve en sevgili kadınısın. Bilemezsin. Şu 15-20 gün nasıl sabırsızlıkla bekliyorum. Aklımdan hemen trene binip gelmek bile geçiyor. Sen de beni görmek istiyor musun Aliye? Hemen cevap ver. Sen de bana kavuşmak istediğini yaz. Beni beklediğini söyle. Gözlerinden, yanaklarından, dudaklarından binlerce defa öperim sevgili nişanlım. Sabahattin Ali. 20 Nisan 1935. Çok sevgili Aliye. Ben de senin mektubunu alınca sevincimden yerimden sıçrayacaktım. Demek artık birleşmemiz bir gün meselesi oldu. Beni düşündüğünü gösteren satırların kalbimin sana karşı olan bağlarını bir kat daha kuvvetlendirdi. Benim için dünyada her şey sensin. Bunun için benim de her şeyim senindir. İlk günlerde pek lüks yaşayamasak bile muhakkak senin dünyanın en mesut insanı yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü sen sevginle beni dünyada erişebilecek saadetlerin en büyüğüne eriştirdin. Madem ki annen istiyor, tabii seni gelin kıyafetiyle de görecektir. Bunu ben de isterim. Ben ay başına sana gelinlik kumaşı yollarım. Orada vücuduna göre diktirir, hazırlattırırsın. Ben İstanbul'da 4-5 günden fazla kalamayacağım için bunların önceden tamamlanması daha iyi olur. Sonra ben gelirim, resmi işleri hallederiz, olur biter. Mayıs ortalarına herhalde gelmek istiyorum. O zaman mehtap da olacak. Seninle ay ışığı altında yalnız dolaşmayı o kadar istiyorum ki. Gözlerimi kapadığım zaman senin hayalini görüyorum diyorsun. Ah Aliye, ben gözlerim açıkken bile hep seni görüyorum. Her şeyde senin hayalini tesadüf buluyorum. Bir sene filan beklemek icap etse ne yapacaktım? Nasıl dayanacaktım bilemem. Bana bir daha yüzündeki çillerden filan bahsetme. Bu husustaki fikrimi evvelce de yazmıştım. Ne olursa olsun benim için dünyanın en güzel, en sevimli, en iyi kalpli mahlukusun. Yengem sana sahiden darılmış filan değildi. Beni kızdırmak için sitem eder görünürdü. O seni çok sever. Sana darılır mı hiç? Derhal mektubunu bekliyorum. Bana verdiğin saadetlerden dolayı sana sonsuz teşekkürler. Yüzünden, saçlarından, dudaklarından hasretle binlerce defa öperim sevgilim. Sabahattin Ali. Sana bir de 3-4 sene evvel Aydın'dayken çektirdiğim resmimi yolluyorum. O zaman daha zayıftım. Sabahattin Ali.
22 Nisan 1935. Çok sevgili Aliyem. Mektubunu ve resmini aldım. Sana çok teşekkür ederim. Resim fevkaladeydi. Sen imkanlara malik olduğun zaman gayet güzel gülebileceksin. Ben seni hayatım müddetince güldürmeyi vazife edindim. Sana Almanca öğretmek benim de emelimdir. Müşterek bildiğimiz bir lisanla kitaplar okumayı ne kadar isterdim. Sana gönderdiğim resimdeki kitaplar maalesef hep Almancadır. Fakat bundan sonra her ay bir sürü de Türkçe kitap alırız, beraber okuruz. Yörük kıyafetindeki resme dikkat ettim. O kadar güzel ve tabi bir oturuşun, öyle harikulade bir gülüşün var ki seni derhal kollarımın arasına almak arzusuna kapıldım. Sen eski fena günlerinin bütün acı hatıralarını kafandan at. Yalnız ileri, gelecek günlerine bak. Yalnız onların güzel olmasını isteyelim. Üst tarafı umurumuzda bile olmasın. Kadıköy Nikah Memurluğu hala daha kağıtları göndermemiş. Yalnız bunları bekliyoruz. Sonra 3 tane daha vesikalık fotoğraf göndeririz. Ben buradan izin kağıtlarını alıp doğru İstanbul'a hareket ederim. Seni hasretle kucaklar, binlerce defa güzel dudaklarından öperim. Sabahattin Ali. 27 Nisan 1935. Çok sevgili Aliye. Mektubunu aldım. Gelinlik elbisesi kumaşını gönderme diyorsun. Ben burada yaptırıp elbiseyi beraber mi getireyim? Yoksa nikahtan sonra beraber buraya geldiğimiz zaman mı diktiririz? Ve amcamlarda yapacağımız çayda giyersin. Benim aklım böyle şeyleri hiç ermediği için bunları soruyorum. Herhalde ölçüsüz elbise dikilemeyeceğine göre geldiğimiz zaman burada diktireceğiz. Ne yapalım? Madem ki annen razı ve madem ki seni telli duvaklı görmekte muhakkak ısrar etmiyor, biz de öyle yaparız. Bir gün elbette bize misafir gelir, o zaman seni tekrar gelin gibi süsleriz, annene gösteririz, olur biter. İstanbul'a geldiğim zaman bana surat asacağını şimdiden söylüyorsun. Çok üzüldüm. Büyüklerin yanında tabii yalnız olduğumuz zaman her zamanki gibi serbest hareket edemeyiz. Yalnız kalacağımız ve bütün serbestliğimizle gülüp neşeleneceğimiz zamanlar da gelecektir elbet. Köylü kıyafetindeki resmine bakmaya doyamıyorum. Her gece başucumda duruyor. Ona bakarak uyuyorum. Ben dünyada bu kadar güzel gülen, güldüğü zaman bu kadar güzel olan insan görmedim. Bana uzun mektup yaz. Seni kucaklar, güzel gözlerinden, dudaklarından öperim. Sabahattin Ali. İstanbul'a geleceğim günü ayrıca bildiririm. Sabahattin Ali. 30 Nisan 1935. Benim dünyalar kadar sevgili Aliyem. Mektubunu aldım. Derhal işlerimi bırakarak Yenişehir'e yengemlere gittim. Orada mesele anlaşıldı. Yengemin hali malum. Şimdi parlar, şimdi söner. Geçen cuma günü de otururken aklıma gelmiş. Biz Sabahattin'le böyle karar verdik. Aliye de kabul etmiş. Fakat acaba annesi ne diyecek? Bize kalbi kırılmaz mı diye bir mektup yazmış.
Bütün kabahati sanki biz onlara haber vermeden hareket etmişiz gibi bize yüklemiş. Ben senin mektubunu alınca deli gibi oldum. Senin bir dakika bile üzülmeni istemem. Benim canım Aliyem. Senin azıcık canının sıkıldığını bile istemem. Yengem yüz görümlüğü olmayacağından ve diğer şeylerden annenin haberi olmadığını duyunca memnun oldu. Onlar seni bu kadar senedir tanıdıkları halde benim kadar tanımıyorlar. İleride söz olur, vaat ettiniz de yapmadınız diyen biri bulunur diye düşünmüşler. Böyle bir şeyi akla getirmek bile manasızdır. Ve ben seni hiçbir zaman boş bir dört duvar arasına alıp getirecek değilim. İçine girilecek bir evimiz olacağı gibi günden güne de onu süsleyip zenginleştireceğiz. Mesela şimdilik oturma odamızda kadife kanepe takımı olmayacaktı, somyalı bir sedir ile dört iskemeli bir masa bulunacak. Yatak odamızda aynalı dolap yerine duvarda küçük yuvarlak ayna olacak. Kristal takımlarımız olmayacak ama herhalde iki misafire yetecek kadar tabak çatalımız da bulunacak. Bunları hep yengemlerle kararlaştırdık. Sen ne dersin? Bak yengemin yanında yazdığım kağıdı sana gönderiyorum. Altına da birkaç satır. Ona yazdırdım ki olanlarla tamamen mutabık olduğumuza dair kanaat gelsin. Buraya gelince sakın kulaklarımı çekmeye kalkma. Biz birbirimize en küçük bir sitem bile yapmadan ihtiyar olacağız. Düşün ki ben aramızda ağırca bir laf geçen bir insanla bir daha yüz yüze bakışamam. Yengem senin de böyle olduğunu söylüyor. Seni daha şimdiden ne kadar kendime yakın buluyorum. Ne kadar seviyorum tasavvur edemezsin. Ama sakın böyle telaşlara düşüp üzülme. Emin ol ki ben seni veya başka birini darıltacak, üzecek hiçbir şey yapmam. Hep yengemin telaşçılığı. Sonra kabahati ne diye hep sana yükleyeyim. Yalnız yüz görümlüğü istemediğimi söylemiştim. Ben elimde olduktan sonra seni dünyanın en iyi yaşayan kadını yapmak isterim ve yapacağım da. İşte sevgili Aliyem, seni ve beni bu kadar üzen o mektubu yırt at ve bu vakayı olmamış farz et. Annene de tabii bir şey söylemezsin. Bir gün annem bize gelir de evimizi görürse istediğinden güzel bulacak ve emin olacaktır. Her şey küçükten başlanır. Burada bir apartmanın üst katını kiraladım. Bütün Ankara'yı gören bir balkonu, güneş sabahları içinde dolan bir yatak odası var. Bir de oturma odası. Mutfak ve sandık odası var. Suyu, elektriği de içinde. Geldiğin zaman bak ne kadar hoşuna gidecek. Bana beni üzüntüye düşürmeyecek mektuplar yaz. Dudaklarından binlerce defa öperim. Sabahattin Ali. Tarihsiz. Aliye, yengem annene ilk yazdığı mektupta birçok şeyler yapacağımdan bahsetmiş. Şimdi o kadar uzun masraflara girmeye vaziyetim müsait olmadığı için daha basit bir şekilde oda döşemeye ve daha az masraflı merasimler yapmaya karar vermiştik.
Çünkü askerliğimi tecil ettirip hemen birleşmemizi kararlaştırınca birçok hazırlıklardan vazgeçmeye mecbur olduk. Fakat hiçbir zaman hiçbir şey yapmamayı aklımdan geçirmiş değilim. İnsanca bir evimiz ve kendimize göre de bir merasim yapılamayacağını tabii isterim. Yengem bu vaziyet karşısında ilk yazdığı mektuba nazaran yalancı çıkmak vaziyetinde kalmamak için o mektubu yazmış. Yoksa bizim ikimizin kararlaştırdığımız makul şekle muhalif değildirler. Benim vaziyetimi herkesten iyi onlar bildiği için başka türlü olmasına da imkan yoktur. Hiçbir zaman yengemleri darıltmak istemeyeceğimiz tabidir. Bundan emin olabilirsin. Hatta bu mektubu yengemin yanında yazıyorum. Üzülecek hiçbir şey yoktur. Her hususta yengemle mutabıkız. Sabahattin Ali. Kızım Aliye. Seni bir an evvel bekliyoruz. Gözlerinden öperim. Annene babana selam. Hayrun İsa. 11 Mayıs 1935. Benim biricik sevgilim. Mektubunu aldım. Bana olan muhabbetini gösteren satırlarına teşekkürler ederim. Sana karşı olan hislerim artık yazılamayacak derecededir. Bunları ancak karşı karşıya gelince anlatabileceğim. Yalnız şu kadar söyleyeyim ki burada her şeyi geçirdiğim gün beni biraz daha eritiyor. Şikayetçi değilim çünkü bu vesileyle zayıflıyorum. Siz nikah dairesine perşembe günü için kaydettiriniz. Saatinizi siz kararlaştırınız. Yalnız mümkün mertebe tenha bir zaman olsun. Onun için öğleden evvel bana daha iyi gelir gibi. Ben çarşamba günü İstanbul'a geleceğim. Pendik'te trenden inerek Erenköy'e geleceğim. Sonra İstanbul'a giderek birkaç işimi gördükten sonra tekrar döneceğim. Neyse bunları orada karşılaştırırız. Şahit filan da bulmak lazım tabii. Siz şimdilik perşembe günü istediğiniz saatte nikahı kayıt ettiriniz. Binlerce defa yüzünden, dudaklarından öperim. Aliyem. Sabahattin Ali.